White, The Melody of the Curse. Dört genç kızdan oluşan müzik grubu yeni bir ofise taşınır. Burada üzerinde White yazan bir kaset bulurlar. Kasetteki şarkı bilindik değildir. Kaseti izlediklerinde dansın ve şarkının çıkış yapmak için ideal olduğuna karar verirler. White isimli şarkıyla bir anda popüler olurlar. Ancak grup içindeki kıskançlıkla birlikte gizemli olaylar baş göstermeye başlar. Killer Toon. Çizgi roman sanatçısı Kang Ji-yoon'un romanlarındaki hikayeler yaşanmış ve yaşanacak cinayetlerle ilgilidir. Bu hikayelerin gerçekliği polislerin dikkatini çeker ve iki dedektif bu hikayelerin ve çizerin gizemini çözmeye çalışır. The Host. Filmdeki olayların başlangıcı gerçek bir olaya dayanıyor. iki bin yılında Amerikan ordusu Han Nehri'ne kimyasal maddeler boşaltmıştı. Film ise bu kimyasalların nehirde yaşayan bir deniz canlısını değişime uğratmasını konu alıyor. Nehrin içinde büyüyüp gelişen yaratık, beklenmedik bir anda nehrin kenarında insanlara saldırır. Gündüz vakti gerçekleşen bu olayın ardından geriye bir park dolusu ölü insan kalır. Bir diğer korkulan şey ise yaratığın insanlara bulaştırmış olabileceği virüstür. Bedevilled. Kadına şiddet ve istismar konusunu işleyen filmde uykunuzu kaçıracak derecede kanlı sahneler bulunuyor. Bir bankada çalışan Haewon tanık olduğu cinayet yüzünden işine kendine veremez duruma gelir. Müdürü tarafından tatile gönderilen kadın çocukluğunda yaşadığı adaya gider. Adaya vardığında Kim Bom-nam adlı arkadaşının köle gibi yaşadığını görür. Şiddet gören genç kadının uğradığı tecavüz sonucu doğan bir kızı bulunmaktadır. Talihsiz kadın adadan kaçmak için arkadaşı Haewon'dan yardım ister. Ancak arkadaşı karşılık vermez. İnsanı isyan ettirecek derecede bir hayat yaşayan genç kadın yaşadığı bu olaylar yüzünden cinnet geçirir ve herkesten intikam almaya başlar. Train to Busan, Kore'de yayınlanan bir virüsün insanları zombiye dönüştürmesini konu alıyor. Filmin geçtiği hızlı trene de yayılan virüs yüzünden trendeki yolcular yaşam mücadelesi vermeye başlar. Oldukça etkileyici sahnelerin de bulunduğu film, baştan sona aksiyon ve gerilim dolu. Ayrıca filmin sonuna doğru ortaya çıkan duygusal öğeler de insanı etkiliyor. Türkiye'de Zombi Express ismiyle vizyona girmişti.